Beraat ettiniz. Neler söylemek istersiniz?
Arkadaşlar geri.
Neler söylemek istersiniz?
Adalet yerini buldu yani. Başka bir şey.
Siz bekliyor muydunuz bu kararı?
Abi neler söyleyeceksiniz?
Savcı görevini yapmamıştı.
Biraz böyle döner misiniz abi?
O katilin avukatlığını yapmıştı. Katilin savunan avukat da akrabasıdır. Ta baştan beri, baştan beri bu işin içindedir. Adalet Bakanlığı'na bu işin yanlış olduğunu beyan ettim. Mahkemelere müdahale edemeyiz. Evet, bana cevabı bu oldu. Toplum biliyor ne kadar mahkemelere müdahale etmediklerini. Bir kere oğlumu boğmasının imkanı yoktu. Bu adli raporda da, otopsi raporunda belirtilmiştir. Ara ara avukatlar itiraz eder. Devletin verdiği avukat, ama ilahi adalet karşısında bu içerideki maaşıyla çalışan sorumsuz kişiler, başta savcısı, hakimi, mahkeme heyeti, ilahi adalet karşısında şaşmaz ceza gelir. Affı yok. Allah bana sabır versin. Sabırımı elimden almasın. Ben oğlum gömdüğüm günden beri mahkeme kuruyorum. Ama belki şaşar da adalet adaletliğini yapar diye bekledim. Benim acımın yarısını, yarısını bu mahkeme heyetine verir inşallah.